Tüm Türkiye ve dünya kamuoyuna sesleniyoruz. Bu mecliste bir milletvekili elinden zorla, gaspla, haksızlıkla milletvekili alındığı için, milletin iradesi ayaklar altına alındığı için, anayasa ayaklar altına alındığı için direnmektedir. Partisiyle birlikte direnmektedir. Seçmenleriyle birlikte direnmektedir. Çünkü biz sonuna kadar yanınızdayız diyen o onurlu halkın temsilcileriyiz arkadaşlar. Ben o halkı dinlerken gözyaşlarımı tutamıyorum, biliyor musunuz? O kadar çileler çeken, o kadar cefalar çekmiş çok onurlu bir halkın temsilcileriyiz bizler. Kürt, Türk, Ermeni, Arap, Sünni, Alevi olmamızın da bir anlamı yok. Biz bu ülkenin en büyük sorununun temsilcileriyiz, vekilleriyiz. Burada her türlü zorluğa da katlanırız. Uykusuz kalırız, efendim açta kalırız, sıkıntılarda yaşarız ama sonuna kadar da direniriz.